Osmangazi Belediyesi çocukları sporla buluşturmak amacıyla Türkiye'de bir ilke imza atarak mini voleybol şenliği düzenledi. Bursa Voleybol İl Temsilciliği ile işbirliği yapılan organizasyona 1500 kız çocuğu katıldı.
The healthy type. Well, here goes some egg whites. Now give me that sweet, that nasty, that gushy stuff. Let me tell you what.
Sky Park tesislerinde kurulan mini voleybol sahalarında gerçekleşen şenlikte 2013, 2014 ve 2015 doğumlu kız çocuklarından oluşan 132 takım mücadele etti. Takımlar en fazla 10 kişiden oluşurken sahada 4 oyuncuyla yer alındı. Karşılaşmalar 10 dakika süren tek set üzerinden oynandı. 3 gün boyunca devam edecek şenliğin ilk gününde 10 yaş grubundaki minik voleybolcular profesyonel sporcuları aratmayan performanslarıyla renkli anlar yaşattı. Başkan Erkan Aydın da sporcu kızlara madalyalarını takdim etti.
Evet, çok güzel çıkıyorsunuz. Harika.
Hem sporu hem de artık okullar kapanıyor biliyorsunuz. Yaz aylar boyunca çocukların hareket etmesi, bilgisayar, ekran bağımlılıktan kurtulup, kötü alışkanlıklardan kurtulup burada sağlıklı yaşam için spor yapabilmeleri için bir ilki gerçekleştirdik. Bu organizasyonlarımız devam edecek. Mini futbol sahaları, mini turnuvalar, voleybol, basketbol, diğer alanlarda yelken kursu başlatacağız. Osman Gazi'de gençlerle, çocuklarla, yaşlılarla, engellerle, kadınlarla, dezavantajlarla her alanda birlikte proje üretip Osman Gazi'mizi, Bursa'mızın kalbini daha da ileri taşıyacağız.
Osmangazi Belediyesi ve Belediye Spor olarak bu tür organizasyonları yapmaya devam ediyoruz. Tüm Bursa ve Osmangazi halkını buraya bekliyoruz.